S P beş bin serisi ürünümüze enerji verildiğinde saat yanıp sönmeye başlar. Menü tuşuna basarak saat ayarına geçilir. Eksi ve artı tuşları ile saat ayarlandıktan sonra menü tuşuyla ya da yedi saniye bekleyerek saat ayarından çıkılır. Menü tuşuna ilk kez basıldığında alarm, ikinci kez basıldığında pişirme süresi, üçüncüde ise pişirme süresi sonu ayarlanır. Eksi butonuna basılı tutulduğunda üç farklı tonda alarm sesi seçilebilir. Artı butonuna basılı tutulduğunda display ışık ayarı yapılabilir.